Farklı bir yerde yapabiliriz isterseniz.
Biz devam edelim aynı taktikten.
Tamam. Ben de odat çatıya atabileceğim şekilde şey yapacağım. Alır almaz direkt yere sallıyorum.
Resurgence. Gas is approaching your position. Get to the safe zone. Fallen allies will redeploy as long as you remain alive.
İçeriye gitmeyi unutmadan.
Earn points to bring them back to the action faster. Cancel that. Enemy dropping into the A O. Primary objective is to eliminate all enemies. Attack! Bounty target identified.
Yanlışlıkla aldım. Tamam.
Have a little fun, yeah?
Şurada helikopter var. Bekliyorum havada. Üç kişiler.
Bunlar da muhtemelen şey oynayacaklar ya.
Enemy cluster strike! Comms tower in the area is sending
Aldım, kart bende.
Aynen geliyorlar.
intel about you to the opposition.
Kart bende şu an.
Tamam.
Burcu kanka havadan atla. Kimde kart?
Kart bende.
Mor, mor kanka gel. Atla gel. Buradan atla.
Enemy U A V active.
Nereye?
Nereye atlıyoruz hocam?
Binanın arkasına mı?
Pencereden, pencereden atla. Pencereden atla, pencereden gel. Atlayın abi.
Abi dışarı çıkıyorum şu an. Kartı nereye basıyoruz ben bilmiyorum ama.
İçeriye gideceğiz. Alt kattaki odaya gireceğim. Tamam mı? Gir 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 gir.
Abi kanka aldım.
Sen gir. Alt katta bir tane oda var, tamam mı? Oraya gideceksin. İçeride kasa var. Kasalarını oraya okutacaksın kartı. Zaten F diye çıkıyor.
Tamam. Atlayayım mı?
Atla abi.
Atladım ben.
We've spotted an enemy radar jammer in your area.
Temiz gözüküyor ama yine de dikkatli olalım.
Bura değil, bura değil, bura değil.
Enemy U A V active.
Olduğu yere gel. Turuncunun olduğu yere gel.
Squad member is
Turuncunun
Tamam bastım abi
redeploying.
olduğu yere mi?
bu evi.
Allied U A V overhead.
Turuncuyum ben.
Tamam adam yok, rahat olun.
Hunt them down.
Buraya okutacağım.
Friendly loadout drop on the way.
Specialist.
Bak şimdi. Ha, buradan ne güzel.
Enemy U A V active.
Şimdi bakın burada bayağı bir adam var.
Targeting an enemy.
U A V seçelim. Ben hemen U A V'ye gidiyorum.
You're losing ground. Move it.
Bekliyorum, ben yukarıdayım.
Time's up. Objective failed.
Munition alma şansımız var mı?
Allied U A V overhead. Hunt them down.
Vardı yerde almadım.
Bende var, açayım mı?
Açarsan iyi olur munition.
Ne lazım sana?
Enemy U A V active.
A R S M G. Tamam eyvallah.
Right here. Enemy U A V active.
Şunu alsın biri.
Located some mid-cal rounds.
Enemy U A V active. Enemy advanced U A V overhead.
Aha buldum.
Be mindful.
Hop. Bom.
Allied precision airstrike incoming. Be aware.
Throwing Molotov.
Positive I D on the bounty target. Let's make this quick. Allied U A V overhead. Hunt them down.
No survivors.
Enemy dropping into the A O.
Beyler bura üç kişi.
Some cash here.
O binayı oynayalım. Bende shotgun var.
Your team has deployed a radar jammer.
Frag going out.
Loadout drop on the way.
İşte anladım.
Zırhı kırık birinin.
They're on to me.
Bir daha vardı.
Yukarıya oynayamıyorum şu anda, geldim.
Gas is
Abi bir kişi
Frag
closing in.
canı çok az.
incoming.
One member is redeployed.
Asisti verdim.
Reinforcements are on the way.
İkinci kata gelin hemen. Merdivene bakarsan iyi olur. Merdivenden geliyor.
Frag incoming. Frag incoming.
Herkes hemen kendini fullesin.
Five remain. Solid work so far.
I'm getting hit.
Şerefsizin evladı çok iyi vuruyor. Ben çatıya çıkıyorum.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Ee, PlayStation'ı şeye doğru atsana.
One of your allies is back in the game.
Of çok iyi ya.
Nasıl bir jammer abi, benim ekranım gitti ya.
Frag going out.
Ön binada adam var bu arada. Loadout'un olduğu tarafta.
Çıldıracağım ya bir.
Abi şurada adam var.
Located some mid-cal rounds.
Benim ekranda bir şey var. Sizde de var mı?
Sol tarafta mı?
Var var.
Jammer mı?
Beyler mor markımda adam var.
Destination here.
Bu ne abi? Ben astigmat olacağım amına koyayım.
Time's up. Objective failed.
Altında şu an avcı.
Loadout'ta adam var bu arada, haberiniz olsun.
Avcının altında birileri var.
Semtex ver.
Squad member is redeploying. Allied precision airstrike incoming.
Frag incoming.
Bu ne abi ya?
Be aware.
Gitmedi bir.
Gel.
Gas is inbound.
Zırh kalmadı ya.
Ya ben hiçbir şey göremiyorum ya. Bu nasıl bir ekran amına koyayım? Benim ekranım mı bozuldu?
Adam var mı daha?
Adam olması lazım.
Squad member is redeploying.
U A V'si olan varsa basta ya.
Ay sikeceğim ya.
Markete gelseniz U A V falan çekelim. dört bin sağladım ben markete.
Spotted some cash. Allied U A V overhead. Hunt them down.
Abi bu ne ya?
Şu alanı vereydi bir iyiydi ya.
Burada adamlar var turuncuda.
Gas is moving in. New safe zone highlighted.
Turuncuda bir adam düşürse cluster pa- patlatırım.
Fire sale is active.
Strike var.
Buy station costs are adjusted.
Self alalım mı?
Self alalım ya, bende yok.
Ben de armor yok amına koyayım.
Dağ tarafına doğru çıksak iyi olur ama tepeyi geçelim.
Biz alana girelim de bir.
Aynen.
Bounty target identified. Have a little fun, yeah? Located a supply box. Secure that position.
yirmi altı metrede adam var.
Watch your six. Resurgence will be gone soon.
Biri daha arkadaşını kaldır.
Fire sale done.
Gir gir avcı, git git. Arkadaşın kal aşağıda.
Prices are back to normal.
Solunda aynen. Üstünde, sağında. Üstte.
Hostile dropping into the area.
Frag going out.
Watch the sky.
Aldım.
Avcı aldı mı?
Bir tane daha var avcı.
They're on to me. My shot's always good.
One member is redeployed.
Avcıya yardım, avcıya yardım, avcıya yardım.
Bir tane daha var. Alt katta var.
Gas is inbound.
Alt katta var bir tane daha.
Avcıya yardım, avcıya yardım.
En altta.
En altta mı?
Aynen.
You're being tracked by an enemy team.
Vay.
Tread
Daha var.
Arkadan yedim, arkadan yedim.
carefully.
Adam geldi merdivenden.
Contact.
Evet.
Frag going out.
Sadece oraya bakma, başka yerden de gelebilir.
Redeployed.
They're on to me. Trying to stay alive. Airstrike here.
yetmiş üç metrede olan yere düşmüş bu arada, haberiniz olsun.
Lan benim M P dokuzu kim aldı? M P yediyi pardon.
Bende şey var. Bende bende. Al.
Bulamıyorum lan.
Al M P yedi şu. Hayır solunda solunda bak bak işaretledim.
Enemy dropping into the A O.
Şeyi alacağım diye salak oldum ya.
Adamlar var bu arada.
Keep your senses sharp. An enemy team is tracking your location. No second chances. Resurgence has been closed.
Ben safe'im.
Gas is moving in.
Dışarıya çıkmayın sakın.
New safe zone highlighted.
Beni alabilecek.
Allied precision airstrike incoming.
Üstümüzde adam geldi sanırım.
Be aware.
Bende zırh yok. Zırh atabilecek mi?
Atarım. Geldim aşağı.
Bir de şey mermim var mı?
Frag incoming.
Neydi? Shotgun.
Contract time expired. The target's been lost.
Eyvallah.
Frag incoming.
Mavi ping'e bakın.
Mavide adam var.
Enemy U A V active.
Çok güzel.
You're losing ground. Move it.
Abi şunun çatısına çıksak mı ya morun?
Move towards the safe zone. Rally point set.
Enemy hunters lost your trail. You're safe.
Ne diyorsunuz?
Morun mu? Çıkalım.
Comms tower is online.
Güzel olur.
Your position is being broadcast.
Bu ne sesi ya?
Level üç aranıyoruz bu arada, haberiniz olsun.
Frag incoming.
Mor altta teksin bu arada, haberin olsun. Herkes çatıda.
Tamam, maviyleyim ben. Mavi gel çıkalım.
Gel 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 gel.
Ben de çatıda yeşilleyim.
Bize de bırakın ya.
Hızlı olan kazanır.
Supply box located. Move to secure.
Hızlı olan kazanır dedi ve öldü.
Get to the new safe zone.
on bir kişi.
beş kişi var.
Gas is closing in. Gas is inbound.
Maskesi olanlar avantajı kullanalım ya, maske avantajını.
Frag incoming.
Adam aşağıda.
Ne?
You've made it to the top ten.
Lan.
Oynayın siz.
Git git kanka. Oyna oyna, maskem var benim. Adam gelirse tamam diğer yerine.
Gas is closing in.
On target.
Only five left.
Gas is inbound.
Burada öldü ama.
Ölmedi ölmedi, alan onda, alan onda.
Incoming.
Şimdi öldü. Vur onu vur onu vur onu artık.
Son adam değil miydi o?
Frag incoming.
Yok, bir tane adam kaldı. Tamam.
Al.
Ben
Helal.
Abi lobiye çekil Allah için ya.
ben ye
Bu nasıl
ben yemeğe gidiyorum.
Beyler, ben de gidiyorum, görüşürüz.
bir ekran ya?